Hollanda'da hapisteyken yaptığı itiraflar sonucu serbest kalan Önal hem kara para trafiğini anlattı hem de Falyalı'nın A K P'li isimlerle ilişkilerini deşifre etti. En çarpıcı iddialardan biri yasa dışı bahis baronu Halil Falyalı'nın elinde olduğu iddia edilen kasetlerle ilgili. Bu iddiayı ilk kez mafya babası Sedat Peker ortaya atmış, Falyalı'nın elinde Türkiye'deki siyasetçilere ait elli kasetin olduğunu söylemişti.
E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. E Halil Falyalı'yı niye almıyor? E yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini. Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. E Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetler var. Herkesi çekmiş o da.
Bu iddiadan birkaç ay sonra Falyalı suikastle öldürüldü. Falyalı'nın finans müdürü Cemil Önal da öldürülmekten korktuğu için Hollanda'ya kaçtı ve polise teslim oldu.